Herkese merhaba arkadaşlar. İ O K B S iki bin yirmi beş Fen Bilimleri Dersi beşinci hafta ödev testinizle karşınızdayız. Şimdi bu hafta hücre konusunu öğrendik ve hücre konusuyla ilgili sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci soru diyor ki, hücrede bulunan bazı yapıların görevleri şu şekildedir. Aşağıda yapıların hangisinin görevi verilmemiştir? Aşağıdaki yapıların hangisinin görevi verilememiştir diyor. Hücre içi iletimde görevli olan endoplazmik retikulumdu arkadaşlar. Sadece hayvan hücresinde bulunup hücre bölünmesinde görevli olansa sentrozom organeliydi. Enerji üretiminde görevli olan kimdi? Mitokondri, aferin size. Mitokondri organeliydi. Şıklara baktığım zaman mitokondri, sentrozom ve endoplazmik retikulumu vermiş fakat lizozomla ilgili herhangi bir bilgi verilmediği için doğru cevabımız C şıkkı olacak. İkinci soru. Aşağıda bitki hücresinin şekli verilmiştir. Şekilde verilen hücreye desteklik sağlayan cansız yapı aşağıdakilerden hangisidir? Güzellerim, zaten görselde en dıştaki katmanı gösterdiği için ben bu sorunun cevabını hemen gördüğümde buldum. Ama burada çok önemli bir ipucu var. O da soruda verilen cansız ifadesi. Biliyorsunuz hücre duvarı ve hücre zarı bazen birbirine karıştırılabiliyor. Bu nedenle hücre zarını kesinlikle işaretlemiyorum çünkü cansız demiş. Doğru cevabım D seçeneği hücre çeperi olacak. Üçüncü soru. Hücreyle ilgili bazı yapılar veriliyor. Ee, verilen organellerden hangileri bitki ve hayvan hücresinde ortaktır demiş. Güzellerim, mitokondri enerji organeliydi. Bitki ve hayvanda ortaktı. Koful yine bitki ve hayvanda ortak organeldi. Lizozom sadece hayvan hücresinde, kloroplast da sadece bitki hücresinde bulunuyordu. Ortak olanları sorduğu için Denizli bir ve iki doğru cevabımız olacak. Dördüncü soru. Bir hücrenin bitki ve hayvan hücresi olduğunu belirleyen organeller aşağıdakilerden hangisidir? Yani şunu soruyor, diyor ki bu organeli gördüğünde bu kesin bitkidir veya bu kesin hayvandır dediklerin hangileridir diye soruyor. Bakalım birlikte. Golgi aygıtı ve mitokondri ortak organel olduğu için bunu söyleyemem. Sentrozom sadece hayvan hücresinde, kloroplast sadece bitki hücresinde bulunduğu için bunlar ayırt edici organellerdir. Koful ve endoplazmik retikulum ortak organeller olduğu için eliyorum. Sitoplazma ve hücre zarı zaten hücreyi oluşturan temel yapılar olduğu için elemiş oldum. Belirleyici organellerim sentrozom ve kloroplast, yani B seçeneği. Beşinci soru. Aşağıda bazı organeller ve organellerin görevleri eşleştirilmiştir. Yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Atık madde, besin ve su depolar koful, bu ifade doğrudur. Salgı ve paketlemekte görevlidir Golgi. Bu eşleştirme de doğrudur. Hayvan hücresinde bulunur, hücre bölünmesinde görevlidir. Sitoplazma değil, sentrozom olacak arkadaşlar. Kelimeler birbirine benzer olduğu için hata yapmanız beklenmiş. Ama benim öğrencilerim tabii ki de bu tuzağa düşmediler. Lizozoma bakalım. Hayvan hücresinde bulunur, hücre içi sindirimde görevlidir demiş. Eşleştirme doğrudur. Yanlış olan C seçeneği sitoplazma olacaktır. Altıncı soru. Aynı görevdeki dokular bir araya gelerek nokta nokta oluşturur. Cümlesini hangi görseldeki yapıyla tamamlarsak cümle doğru olur. Güzellerim, dokular bir araya gelip organları oluşturur. Görselleri birlikte incelemek istiyorum. A'da bir hücre görüyorum. C'de bir doku görüyorum. D'de bir sistem görüyorum. B'de ise organın kendisini görüyorum arkadaşlar. Bu nedenle doğru cevabımız B seçeneği. Sizlerden de şekilli sorularda görsellere bakarak hücre, doku, organ ve sistem ifadelerini ayırt etmenizi bekliyoruz. Yedinci soruyla devam edelim. Yaprak hücresinde bulunup mide hücresinde bulunmayan organel aşağıdakilerden hangisidir? Güzellerim, yaprak hücresi demek bu bir bitki demek, mide hücresi demek bu bir hayvan demek. Bitkilerin midesi olmaz. Yani bitkide olan hayvanda olmayan organeli soruyor. Tabii ki de kloroplast arkadaşlar. Koful, mitokondri ve endoplazmik retikulum ortak organellerdi. Sekizinci soru. Aşağıda besinlerin sindiriminde görevli yapılar verilmiş. Buna göre yapıların basitten karmaşığa sıralanışı hangisinde doğrudur diyor. Güzellerim, basitten dediği için ilk olarak hücreyle başlamam lazım. Hücreler bir araya gelip dokuları oluşturuyordu. Dokular organı oluşturuyordu. Organlarsa sindirim sistemini oluşturur diyeceğiz. Basitten karmaşığa sıralamamız dört, üç, bir, iki. Şıklara baktığımızda D seçeneği doğru cevap olacak. Öğrenciler hücre konusuyla ilgili yorumları yapmışlar. Hangi öğrenci veya öğrencilerin yorumu doğrudur demiş. Ali'ye bakalım ne demiş. Bitki hücresi köşeli, hayvan hücresi yuvarlak demiş. Aferin Ali'ye, doğru söylemiş. Zeynep, Golgi cisimciği salgı ve paketleme yapar demiş. Doğru söylemiş. Duru, sentrozom hücre bölünmesinde görevlidir demiş. Doğru söylemiş. Her üç öğrencinin cevabı da doğru olduğu için B seçeneğini işaretliyoruz. Onuncu soru. Aras Fen Bilimleri dersi için bir ödev hazırlamış. Öğretmeni bu ödevle ilgili demiş ki, bitki ve hayvan hücrelerinde bulunan organelleri tekrar gözden geçirmelisin.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi yapılırsa Aras'ın ödevi doğru şekilde tamamlanmış olur. Güzellerim, e, bir kere bir tabloyu inceleyelim. Ribozom protein sentezinde görevlidir. Bu ifade doğrudur. Golgi aygıtına hücre içi depolamada görevlidir demiş. Hayır. Salgı ve paketlemede görevlidir. Koful hücre içi depolamada görevli olacak. Mitokondri hücre enerji santralidir. Bu ifade doğru. Yani ya iki ile üçün yeri değişmeli ya da B ile C'nin yeri değişmeli. Geri kalan tablonun herhangi bir düzeltmeye ihtiyacı yok. Mesela A şıkkı diyor ki A ifadesi yerine besin üretir yazılmalıdır. Hayır. Ribozom besin üretmez. Bu yüzden bu ifade doğru değil. B'de diyor ki iki ve üç yer değiştirmelidir. Evet, bu yapılabilir. C'ye bakalım. B yerine hücre bölünmesinde görevlidir yazılmalı. Hayır, bu sentrozomun görevi, Golgi'nin değil. Bu yüzden yanlış. bir ve dört yer değiştirmelidir diyor. Hayır, tabloda bir ve dört doğru. Yerleri değişmemeli. Doğru cevabımız B seçeneği. iki ve üçüncü ifadelerin isimlerin yeri değiştiğinde tablo doğru haline gelecektir. on birinci soru. Aşağıda Y elementinin faaliyetleri sonucunda hücrede meydana gelen değişimler grafikte verilmiş. Y organelinin faaliyeti sonucunda hücrede oksijen miktarının da arttığı bilindiğine göre bu organel ve hücresiyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Güzellerim, eğer zamanla bu organelin faaliyeti sonucunda besin artıyorsa, grafik bana bunu söylüyor. Bilgi de bana oksijenin arttığını söylüyor. Demek ki bu organel kim? Bu organel kloroplast güzellerim. Evet. Y organeli kloroplasttır. A ifadesi doğrudur. Bu hücre bitki hücresidir arkadaşlar ve bu hücrede sentrozom bulunmaz. Doğru. Bu hücre bir kemik hücresi olabilir. Hayır. Bitkilerin kemikleri olmaz. Bu nedenle bu ifade yanlış. Kemik hücresi bir hayvan hücresidir. D'ye bakalım. Bu hücrenin hücre çeperi vardır. Evet, bitki hücreleri hücre çeperi taşır. Yanlışı sorduğu için cevabımız C şıkkı.
on ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Görselde verilen yapılarda bulunan hücrelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Burada bir kas hücresi görüyorum, daha doğrusu bir kol görüyorum. Ee, bunun hayvan hücresinde olduğunu, burada bir yaprak görüyorum. Bunun da bitki hücresinde olduğunu biliyorum. Bir numaralı hücrenin kare şeklinde, iki numaralı hücrenin yuvarlak olduğunu söylüyor. Bu ifade yanlıştır. Bir numaralı hücrede kloroplast bulunur diyor. Bu ifade de yanlıştır. İki numaralı hücrede sentrozom ve lizozom bulunmaz. Evet, sentrozom ve lizozom hayvan hücresinde bulunan yapılardır. Bu nedenle bulunmaz. Her iki hücrede de hücre çeperi bulunur. Bu ifade yanlış. Sadece yaprak hücresinde hücre çeperi bulunacak. Doğru cevap C seçeneği. on üçüncü soruyla devam ediyoruz. Hücrenin temel kısımlarıyla verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Hücre zarı canlı, esnek ve seçici geçirgendir. Evet. Sitoplazma organellerin bulunduğu yerdir. Evet. Çekirdek hücreyi sarar, dış etkilerden korur. Hayır. Çekirdeğin görevi hücreyi yönetmektir. Sitoplazma canlı yapıdadır. Evet. Yanlışı sorduğu için C seçeneğimiz doğru cevap. <clears throat> on dördüncü soru. Aşağıda canlıyı oluşturan yapıların hücre sayılarını gösteren grafik verilmiş. Bu grafiğe göre yapılan eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Güzellerim, hücre sayısının en az olduğu hücre, sonrasında doku, sonrasında organ, sonrasında sistem ve en fazla hücreye sahip olansa organizma olmalıdır. D'ye doku dediği için bu ifade yanlıştır. E sistem, B doku, A organ doğru şekilde sıralanmış oldu. Yanlış olan A seçeneği oldu.
Hücredeki yapılarla ilgili bazı bilgiler veriliyor. Doğru ifadelerin başına D, yanlış cevapların başına Y yazılması isteniyor. Buna göre hangi seçenekteki cevap doğru olmuş olur? Gelin birlikte cevaplayalım. Hücreler bir araya gelerek sistemleri oluşturur. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Sistemler bir araya gelerek organizmayı oluşturur. Bu ifade doğru. Dokular bir araya gelerek organı oluşturur. Bu ifade doğru. Organlar bir araya gelerek sistemleri oluşturur. Bu ifade doğru. Sıralama yanlış, doğru, doğru, doğru şeklinde olacak. Seçeneklere baktığımda A seçeneğinin doğru cevap olduğunu görüyorum. Evet, hücre konusuyla ilgili sorularımızın çözümünü de tamamladık güzellerim. Haftaya yeni bir ödev testi video çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.